Sakin, güzel bir e, son yaz e, gününden merhabalar sevgili izleyicilerim. E, bugün size e, canavar otunda, doma, özellikle domateslerde e, zarar yapan dora, e, canavar otu veya orobanşla ilgili olarak biyofumigasyon çalışmasına e, imkanlarını anlatacaktım. Fakat e, bundan önceki videomuzda biraz boğuk olduğu için biyofumigasyon pek anlaşılamamış. Onun için onu biraz tekrar edelim diyorum. Biyofumigasyon e, bitkisel e, ürünler kullanılarak toprağın fümiga edilmesi demek. Bu bitkisel ürünler hangileri? E, lahanagiller familyasında bulunan e, böyle hani karnabahar falan haşlandığı zaman e, gazı gaz bir çıkar, kükürtlü bir e, koku yayılır etrafa. İşte o kokuyu meydana getiren maddeler var. E, ve e, o kokuyu meydana getiren maddeleri e, parçalayan enzimler var. E, şimdi bazı hardal çeşitleri bu özellikleri iyice artırılarak e, ıslah edilmiş ve e, yeşil gübre çeşidi olarak tescil edilmiş. Biz de bu yeşil gübre çeşitlerini Türkiye'ye getirip tescil ettiren ilk şirketiz. Bunların özelliği e, sizin tarlayı veyahut da işte serayı kullanmadığınız mevsimde yeşil gübre amaçlı olarak ekiyorsunuz. Çiçeklenme zamanında parçalayıp toprağa karıştırıyorsunuz. Pa, e, o e, toprağa karıştırıp üstünü düzlüyorsunuz. E, bu sırada bu bitkiler toprak altında e, parçalanırken ilk on beş günde izotiyosiyanat denilen bir çeşit gaz çıkartıyorlar. Çıkarttıkları bu gaz da topraktaki nematotları ve bitkilerde kök çürüklüğü, solgunluk yapan etmenleri, e, patojenleri öldürüyor. Şimdi domatese gelelim. Domatesteki e, ben e, aslında patates hastalıkları uzmanıyım. Doktoram o konuda. Uzun yıllar da o konuda çalıştım. E, bu çalışmalara ilk başladığımızda çoğunlukla domatesle, e, patatese e, yönelik olarak e, ilk demonstrasyonlarımızı yürüttük. Ama bir e, arkadaşımızın önerisiyle Torbalı'da e, büyük bir e, salça fabrikasının sözleşmeli çiftçisinin tarlasına da demonstrasyon amaçlı olarak tarlanın orta yerine kışın boş bırakılıyor tarla, baharda domates dikilecek.
İki dekar olarak ektik. Sonra baharda bunları parçaladık. Web sitemizden bunların parçalama görüntülerini de görebilirsiniz. Parçaladık, toprağa gömdük. on beş gün, on gün sonra e, buraya tüm tarlanın hepsine, on beş dekardı tarla, hepsine e, domates dikildi. Oradaki çiftçi bu domateste Ege Üniversitesi'ndeki hocalarımız inceleme de yaptılar. Hem bizim bitkilerin e, bulunduğu, e, yetiştiği kısımda hem de diğer kısımda verimde önemli bir fark gördüler ve de kalitede önemli bir fark gördüler. Bunu da yayın haline getirdiler. Ba- ba- benim için burada önemli olan çiftçinin bana söylediğiydi. Çiftçi dedi ki, abla sizin bu o, bitkiler galiba canavar otunu da öldürüyor. Nasıl dedim? Bizim tarlada canavar otu vardı. Ben böyle hep sıraların arasında dolaşıp onları çekip uzaklaştırıyordum. İlk çıktıklarında çiçek tohum bağlamadan. Ee, am, ama senin bitkilerin olduğu yerden hiç canavar otu çekmedim dedi. Bunun üzerine canavar otuyla ilgili yayınları da araştırmaya başladım. Ve e, şuna ulaştık. Şimdi bu bizim bitkiler toprakta parçalanıp gaz çıkartırken çıkarttıkları gaz e, bu canavar otunun e, tohumlarını, tohumları biliyorsunuz bunun böyle toz gibidir, çok çok incedir. E, ve bu tohumlar çok ince olduğu için içlerinde de kendine yetecek bir besin maddesi olmadığı için hemen yakınında e, bir e, konukçusunun olduğu kök e, kökü algılamazsa çimlenmez. Onun için de toprakta çok uzun yıllar, yani on yirmi yıl kalabilirler. Ee, bizim bu o, bitkilerin çıkardığı izotiyosiyanat gazının bir çeşidinin, her bitkide yok ama bizim getirdiğimiz bitkilerde var. Brassica juncea, yani kahverengi hardal çeşitleri. Ee, bunların çıkardığı e, gazın e, kök salgılarına benzediği ve canavar otu da bunu etrafta konukçum var zannedip çimlendiği, çimlendikten sonra da konukçu olmadığı için de öldükleri şeklinde yayınlar var. Dünyada yapılmış araştırmalar var. Bizim buradaki gözlemimiz de bunu e, teyit etmiş oluyor. E, buna biyosid, e, intihar çimlenmesi deniliyor. Bu o, yapılan buradaki olaya intihar çimlenmesi deniliyor. Yani canavar otu tohumları kendilerinin orada konukçusu var zannedip çimleniyorlar ama konukçu olmadığı için de ölüp gidiyorlar. Böylece tarlada canavar otundan temizlenmiş oluyor.
Bu onun için e, bu tam şu günler e, gelecek baharda domates e, üretimi yapmayı düşünecek olan çiftçilerimiz için e, bu tohumların tam ekim zamanı. Ekeceksiniz, tarla kışın boş kalmayacak. Hem e, yeşilgübreleme olacak, hem topraktaki kışın yağışlarıyla topraktaki besin maddeleri alt tara- taraflara e, e, yıkanmayacak. Hem de canavar otundan e, önemli ölçüde tarlanız temizlenmiş olacak. İyi günler diliyorum.